Müge, bir şey söyleyeceğim. Aşağıya doğru indikçe Hadise, yukarı doğru çıktıkça hayır Gülşen.
Bize mi geliyor? Ha.
Yani resmen şu anda sosyal medyada ikiye ayrılmış seyircilerimiz.
Kızıştı durumlar. Peki arkadaşlarımız bu soruyu bakın kime sordu? Gülşen'in eşi, ünlülerle çalışan aranjör Ozan Çolakoğlu'na.
Acaba ne dedi?
Ozan Çolakoğlu ne desin? Gülşen eşim, <laughs> Hadise sevdiğim arkadaşım demiş.
<laughs> Ne desin yani?
Çok güzel bir orta yol bulmuş, <laughs> izleyelim.
E, Son zamanlarda biliyorsunuz bir yorum yapılıyor işte Gülşen'e bir şey olsa pop müziği yalnız kalacak gibisinden.
Ha, doğru.
<laughs> Doğru mu sizce de?
<laughs> Doğru söylüyorlar. <laughs> Doğru söylüyorlar. Önemli figürlerden biri tabii ki.
E, Pop müzik kraliçesi de bir e, polemik çıktı da son zamanlarda Hadise Hanım ve Gülşen Hanım arasında. Pop müzik kraliçesi kim diye. Size göre kim, hangisi? Var mı bir fikriniz?
<laughs> Ben, ben bir şey diyemem o konuda. Halkın takdiri. Herkes kimi beğeniyorsa, kimi seviyorsa o. İkisi de çok kıymetli sanatçılar.
Yani siz de önemli bir müzik adamı olarak tabii ki sizin yorumlarınız da önemlidir.
Bütün
Hani bir eşten ziyade fikir olarak bir
yani o kraliçe, kraliçeyle müzik adamlıkla bir <laughs> alakası yok. O sadece halkın sevgisiyle ilgili bir şey. İkisi de çok kıymetli. İkisini de çok seviyorum ben. Biri eşim, biri arkadaşım. Öyle.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler.
İyi akşamlar, çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Ee, aslında Ozan Çolakoğlu çok güzel bir orta noktada duruyor.
Evet, anketi.
Ee, Gülşen eşim, Hadise de sevdiğim bir arkadaşım. E, halkın sevgisi e, bu e, bu yarış ve bu yarışın sonucu diyor. <laughs> Doğru söylüyor. Ne desin yani? Hadise mi desin?
E, tabii o bir şekilde de bir denge de koruyor yalnız.
Gülşen mi desin? Tabii ki denge korumak zorunda çünkü bütün yıldızlarla çalışıyor. O yüzden dengeyi bulmak durumunda.
Evet efendim, anketi şu an itibariyle gong tuşuna basıyorum ve gitti.
Gong.
<laughs> Gitti. Gitti, bastık.
Şimdi kim önde? Gülşen önde galiba.
Şimdi anketi yeni bastık ama diğer tarafta ikisi de kafa kafaya gidiyor, ben sana söyleyeyim.
Peki Hande Yener bunun neresinde? Hande Yener bu yorumlara emoji ya da e, şey bırakarak, yorum bırakarak katılıyor. Çünkü neden? Birkaç yıldır Hande Yener'in pop müzikte kraliçeliği yakıştırmasını konuşuyoruz, tartışıyoruz. Onunla ilgili gelen bütün basın bültenlerinde Hande Yener pop müziğin kraliçesi olarak geçiyor. Bu tartışmaya da bizim sayfada, ikinci sayfa official'da e, Gülşen'in beğendiği bu mesajın altına da kahkahalar, kahkaha emojilerini bırakarak katıldı.
Kahkaha emojileri koymuş.
Yani gülüyorum dedi.
Hatta hemen Hande'ye de D M'den ulaştık. Direkt mesaj attık kendisine. Dedik ki neyi güldüğünü de bir söylesen biz de bilsek dedim. Cevabı da şu: soruya gülüyorum ben, yıllarca da güleceğim.
Gene gül.
Duruma gülüyor.
Bak hep hep ben ya ben ben buradayım diyor.
Soruya yukarıdayım.
Onlar kim demeye geliyor aslında. Yani yıllardır böyle hani şeyi soruyorsunuz ama asıl kraliçe benim diyor.
Ya da güleceğim. Ya da evet, ya da kendi aralarında şey yapsınlar, tartışsınlar, kendi aralarında konuşsunlar, ben tartışılmaz bir yerdeyim diyerek <laughs> ama gülücüyü de bırakıyor.
E aynen öyle. Yıllarca da güleceğim diyor.
Evet.
Gülmeye de devam ediyor. Peki İrem Derici ile devam edebiliyor muyuz arkadaşlar? Tamam, İrem Derici'de de şunu da söyleyelim. İrem Derici'ye de muhabir arkadaşlarımız sormuş. Gülşen mi Hadise mi diye, o da tarafını seçmiş. Birazdan ekrana getireceğiz. Biz neyle devam edelim?
Ama sonunda güzel bir lafı var orada Gülşen.
Dizi setinde çok.
Yiyin birbirinizi diyor.
Ama yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Ben neye şaşırdım?
Söyle.
Ee, İrem evet dobra insan ama bazen böyle aman şişte yanmasın kebap da yanmasın deyip böyle bir ortada durur. Burada direkt isim veriyor. Yani tarafını seçmiş aslında.
Evet.
Gülşen mi Hadise mi de isim söylüyor.
Evet. Evet. Evet.
Birazdan gireceğiz. Gelsin, hazır mı?
Ee, geldi mi? Ha tamam.
Gelsin.
E, Gülşen'in sosyal medyadaki paylaşımı e, birbirlerine destek değil. Acaba Gülşen de Hadise'nin e, almasını takdir etmedi mi diye konuşuldu.
Hiç öyle zannetmiyorum.
Sizce Hadise hak etti mi İrem Derici'nin görüşü?
Bana sorsalar bu sene kadın pop sanatçılarından en çok hem dinlenme açısından hem konser açısından. Şimdi ben mesela bu sene bir şarkı yaptım. Kendimi katmıyorum. Ben de adaydım bu arada ama ben çok biliyorsunuz çok realistimdir bu konularda. Ya Hadise almalıydı ya da Derya Uluğ almalıydı. Çünkü Derya'nın da biliyorsunuz Kanunlar gibi bu sene ya Türk radyolarında en çok çalınan şarkı. Ben Hadise'nin çok hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü hem Küçük Bir Yol hem Hay Hay hem arada çıkardığı single'lar hit oldu. Bu arada Gülşen'in o paylaşımı yapmasının hiçbir şekilde ne Hadise'yle ne de başkasıyla alakası var. Magazin tabii bazı şeyleri kızıştırmaya gerektirir ama yani hiçbiriyle böyle en yakın arkadaş değilim ama hepsini de çok iyi tanıyorum. Derya canım ciğerim o ayrı ama Hadise, Gülşen. Şimdi bunlar benim idollerim. Bunlar işini her şekilde mükemmel yapan kadınlar. Hem şarkıları hem sesleri hem duruşları hem sahne performansları. Ama bu sene Hadise'nin alması doğruydu bence. Gülşen de kesinlikle o paylaşımı bununla alakalı yapmadı. Çok eminim çünkü biliyorum, tanıyorum. Gülşen bugüne kadar polemiğe bile girmedi. O şeydir yani, bir yazı yazılmış onunla alakalı. Çok doğru bir yazı bu arada. O bizim kraliçemiz. Besteleriyle, sesiyle destek olduğu sanatçılarla ve yani şimdi arkadaşlar bakın biz artık bir sahnede şıklık yarışı başlattıysak evet. Bu Gülşen'in sayesindedir. Ben bile eskiden paçoz paçoz çıkardım. Gülşen'in fotoğraflarını gördükçe dedim ki ya bu böyle bir şey. Biraz biz de mi acaba çeki düzen versek kendimiz diye. O yüzden altını çize çize söylüyorum. Eminim Gülşen'in o paylaşımı sadece şey. Evet Su yüz derecede kaynar. Gülşen de bunun farkında. Kadın kraliçe farkında. Nokta yazmış. Haklı. Ama ne Hadiseyle ne de başka biriyle alakası yok.
Peki
Bugüne kadar zaten hiçbir polemikte görmedik Gülşen'i.
yeni jenerasyon birbirine çok sahip çıkıyor işte Derya Hanım falan. Siz ama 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 mesela Gülşen kısmındakiler hiç birbirlerine destek çıkmıyorlar.
Derya Ulu, İrem Derici, Ece Seçkin.
Beraber fotoğraf paylaşmıyorlar, etmiyorlar.
Ya onlar beraber fotoğraf paylaşmak etmek hepsinin var. Google'a yaz. El ele kol kola hepsinin fotoğrafları var. Beraber turnelere gitmişlikleri var. Şimdi o artık şeyi de geçelim. O dönem bu dönemi de geçelim. Artık kaynaştık hepimiz bir dönemde. Yani düşünün ki ben on yıllık oldum lan. Hala insanlar bana dün çıkmışım muamelesi yapıyor. Ben bile on yıllık oldum. O yüzden şey yok. Ben artık o Hande ile Demet'in barıştığı bir dünyada arkadaşlar. Ay burada kim küs kalabilir?
Kim küs kalabilir?
Yani ben gerçekten hep bu konularda şeye kafamı yoruyorum. Nasıl herkes daha iyi olabilir? Yani nasıl herkes birbirinden ilham alabilir? Ona bakıyorum. Yoksa bana şu an polemiksel bir dava verin, ortalığın anasını ağlatayım ama düşündüklerimi söylüyorum.
Ondan şüphe yok.
Sevda güneşi görülmüş değil.
İrem'le ilgili lafımı geri alıyorum. Ne, ne şiş yansın ne kebap yorumu yapmış kendisi. Dinlememiştim. Sadece önümdeki notlara bakarak söylemiştim ama bayağı e, oraya da yeşil ışık yakmış. Öbür tarafa da yeşil ışık yap, yakmış. E, sonuçta meslektaşları yüz yüze geleceği insanlar, kimseyi de kırmak istememiş. Ama şöyle diyor, bu sene diyor ya Hadise ya Derya Ulu kraliçe demiş. Sonra da Gülşen'in kraliçe paylaşımı bence Hadiseyle alakalı değil diye de düzeltmiş.
Bence hadiseyle alakalı.
Bence bir şey söyleyeceğim.
Niye tam hadisenin <clears throat> ödül almasının hemen ardından o mesajı bulup seçip beğeniyorsun?
Bak şimdi.
Bari aradan böyle bir zaman geçsin. Kerem. Bir de çok iddialı bir laf ya. Çok çok fazla iddialı. Hani geçenlerde yine birisi söylemişti. Ece Seçkin mi? Bir kaza olsa uçakta, uçak düşse işte içinde Edis varmış, pop müzik biter.
Pop müzik biter.
Niye bu kadar böyle iddialı şeylerin altına imzalar atılıyor? Bilmiyorum yani.
Mezarlıklar, öyle bir laf var değil mi? Kendilerini vazgeçilmez sananlarla dolu.
Vazgeçilmezler. Kimsenin, hiçbirimizin yeri de doldurulamaz diye bir şey yok dünyada. Herkesin yeri bir güzel doluyor valla.
Herkesin yeri doluyor.
Çok da fazla zaman geçmesine gerek kalmıyor.
Şimdi o paylaşım ne zaman yapıldı? O paylaşım bir kere e, bugün yapılmadı. O paylaşım dün yapılmadı. O paylaşım ne zaman Hadise en iyi şarkıcı ödülünü aldı?
Çok manidar bir zamanda yapıldı.
O anda o paylaşım yapıldı ve hemen Gülşen'e iletildi. Gülşen'in de o kadar çok hoşuna gitti ki belli ki Hadise'nin ödül almasından rahatsız olmuş. Hep söylüyoruz, alkışlamak zorunda değilsiniz ama bu kadar yermeye de gerek yok. Hemen bu paylaşım yaptı ve kendini yani öyle bir övdü ki pop müzik biterse, ben de bir şey söyleyeyim mi?
Kendimi övmek kısmında böyle hani başkası seni övsün derler ya.
Övsün.
Hani ama ben ay biz çok iyiyiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz falan böyle ağzını doldura doldura yaparlar ya.
Evet. Yok ya.
Halbuki o senin böyle eksik tarafındır falan.
Evet.
Hiç sevmem, hiç hoşuma gitmez.
Bir başkasının çok fazla övmesi de rahatsız ediyor.
Gülşen'in Gülşen'in bu kadar bir övgüyü falan böyle bunun altını çizmesine ihtiyacı var mı? Kesinlikle yok.
Ama sana şöyle söyleyeyim. Pandemi döneminde yani böyle bir yıl iki ay ya da bir yıl üç ay gibi bütün pop yıldızları da <clears throat> dahil olmak üzere sahnelerden çekilmek durumunda kaldılar. Dönüşte hepsi, yani hadi hepsi demeyeyim, birçoğunda öv beni, abart beni, tepelere çıkar beni vaziyetinde şeylere ihtiyaçları var.
Çoğu, çoğu.
Alkışa, beğenilmeye, e, dikkat çekilmeye, tartışılmaya, konuşulmaya.
Dikkat çekmeye, konuşulmaya.
Bakar mısınız doksanların yıldızlarından başlayarak açıklamalar son derece büyük, son derece iddialı, çevremi kırıyor muyum, üzüyor muyum? Hiç umurlarında değil, son sürat gidiyorlar. Ama son sürat giderken de yaptıkları işle ilgili yenilikler kendilerine eşlik etse çok daha güzel olacak tabii. Hani güzel şarkılar bekliyoruz, bizi çarpacak diziler bekliyoruz, e, filmler ya da oyunlar, güzel işler bekliyoruz.
Şimdi güzel işler bekliyoruz. Evet, Gülşen mi Hadise mi anketimizde hemen dönelim. İmrenize diyor ki tabii ki de Gülşen, Türkan, Hadise, Filiz iki bin yirmi bir kesinlikle Hadise derken e, bugün çok şıksınız demişler. Bak ben demiyorum ama seyircilerimiz <laughs> söylemiş.
Gülşen de tıpkı adaşı Gülşen gibi ne yapıyor? Direkt söylemek yerine güzel mesajı veriyor.
Evet. <laughs> E, şaka mısınız siz gerçekten demişler.
<laughs> Şakayız.
Gülşen besteci ve yorumcu, Hadise sadece dans ediyor demişler.
Bu onun diğerinden daha geride olduğu anlamına gelmez yani.
Evet, e, neden Hande Yener yok? Bu şu anda ikisi arasında yaşanıyor polemik.
Hande Yener olan bitene gülüyor sevgili izleyiciler.
E, Gülşen tabii ki kraliçe şampiyon sadece Hadisedir diye de yorumlar devam ediyor. Ama sana şöyle söyleyeyim, bir bak, bir Hadise bir Gülşen, bir Hadise bir Gülşen kafa kafaya gidiyor şu anda.
Başa baş gidiyor. Hayranları kapışırken İrem Derici'nin olayları fizik kuralıyla açıklaması da ayrı bir hoş.
<laughs> Suyun kaynama derece.
Su yüz derecede <laughs> kaynar dedi. <laughs> Önemli bir bilgi de bulundu kendisine.
Ha şu şöyle demek istiyor yani e, suyun kaynama derecesi nasıl değişmiyorsa pop müzikte de Gülşen kraliçedir, bu değişmez demek istiyor aslında.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Ya bu iş borsa gibi.
Çok iddialı konuşuyor.
Hayır.
Ben İrem'in bu büyük büyük laflarına bir şey böyle abartı abartı.
Evet.
Yani mesela şey Demet Akalın'dan bahsederken adım gibi eminim.
Abartmayı seviyor. Abartma ustası. Böbreğimi vereyim falan diyor böyle.
Hayır şey dedi.
Dalağımı ciğerimi vereyim sana falan, bu vaziyette seviyor. Nefret etti de mi da böyle yerin dibine sokuyor.
Dalağını alıyor. <laughs> Doğru. Dalağını veriyor.
<laughs> Dalağını alıyor.
Nefretse dalağı geri alıyor yani hani böyle bayağı bir argo konuşarak alıyor ama o dalağı da. <laughs> Evet.
Evet.